Lider olmak sizce ne demek? Lider olmak için bir şirkette üst düzey yönetici mi olmak gerekiyor? Yoksa bir siyasi parti kurarak büyük kitleleri kendi etrafınızda toplamanız mı? Liderlik kesinlikle böyle bir şey değildir. Liderlik demek, insanların sizin söylediğiniz şeyleri zorla değil, severek yapması demektir. Sizin önderliğinizde hareket etmeleri demektir. Ve tekrar altını çizmekte fayda var ki, bunları zorla, istemeyerek değil, seve seve yapmaları gerekir ki siz bir lider olabilirsiniz. Aksi takdirde insanlara zoraki bir şeyler yaptırmanız, peşinizden sürüklemeniz sizi bir lider değil, sadece bir zorba yapar. Liderlik genellikle biraz doğuştan, biraz da yetiştirilme biçimimizden kaynaklı olarak ortaya çıkar. Ama bu sonradan da liderlik özelliklerini kazanamayacağımız anlamına gelmez. Gelin bu videoda nasıl iyi bir lider olabilirsiniz detaylıca inceleyelim. Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımda düzenli olarak hayatınıza değer katacak kişisel gelişim videoları üretiyorum. Belki hiçbir zaman eğlence içerikleri üreten kanallar kadar izlenme alamayacağım. Çünkü sadece bir grup özel insanın ilgisini çekecek olan içerikleri üretiyorum. Eğer kanala destek olarak kendini geliştirmek isteyen özel insanlar arasında yer almak isterseniz abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle karar vermeniz gereken bir şey var. Gerçekten bir lider mi olmak istiyorsunuz? Yoksa sadece insanların sizi sevmesini mi istiyorsunuz? İkisi arasında dağlar kadar fark var. Lider olmak istiyorsanız da insanlar sizi sevebilir. Ama zaman zaman doğa kuralları gereği liderlik ettiğiniz kişiler ile sert konuşmalar yapmanız gerekecektir. Bunların sonucu olarak da bazı kişiler artık sizi sevmemeye ama yine de liderleri olarak görmeye devam edecekler. Eğer sadece insanlar tarafından sevilmek istiyorsanız bu video sizin için yanlış bir seçim olacaktır. İnsanlar sizi sevebilir. Saf, temiz kalpli olarak görebilir. Belki de komik olduğunuz için sempatik olduğunuzu düşünebilirler. Ama insanlar sizi ne kadar severlerse sevsinler, bu sizin bir lider olduğunuz manasına gelmez. İkisi arasında bir karar verin. Eğer zaman zaman sevilmemeyi göze alabiliyorsanız videoya devam edebilirsiniz. Şimdi içinizdeki gizli lideri ortaya çıkartmak için neler yapabilirsiniz tek tek inceleyelim. İlk olarak sizi lideri olarak gören tüm insanların rol modeli olmalısınız.
İnsanlar size baktığında sizin karakteristik özelliklerinizi, yaşam biçiminizi, alışkanlıklarınızı, dış görünüşünüzü, kısacası sizi her şeyinizle muazzam olarak görmeliler. İşe öncelikle dış görünüşünüz ile başlayalım. İnsanların sizi lider olarak görmeleri için çok güzel ya da çok yakışıklı olmanıza gerek yok. Zaten dış görünüşten kastımız da bu değil. Önemli olan derli toplu giyinen, kişisel hijyenine dikkat eden bir kişi olmanız. Şimdi bir düşünün. Üstü başı kirpas içinde, terlemekten leş gibi kokan bir insana siz saygı duyar mıydınız? Bence cevabınız hayır. Ve eminim ki birçok insanın cevabı da hayır olacaktır. İnsanlar bu kişilerden hoşlanmazlar. Bu yüzden ilk olarak buna dikkat etmelisiniz. Ama sadece bu da yetmez. Genel olarak insanların içerisinde sergilediğiniz tüm hareketlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi liderliği bir kenarıya bırakın ve objektif bir bakış açısıyla olaya yaklaşın. Gerçekten diğer insanlar üzerinde sevmediğiniz olumsuz özellikler nelerdir? Ben birkaç tane örnek vereyim. Çok fazla sigara içerek kül tablası gibi ortalıkta dolaşan insanları sevmem. Gereğinden fazla alkol kullanarak sarhoş olduktan sonra sapıtan insanları da sevmem. Olur olmaz yerlerde el şakaları yapan insanları da sevmem. Ve sözel olarak patavatsız cümleler kuran insanlardan da nefret ederim. Bu liste bu şekilde uzayarak gider. Bunlar sadece benim sevmediğim insan türleri değil. Aynı zamanda toplumdaki birçok insanın sevmediği özellikler. Bu listeyi sizin de yapmanızı istiyorum. Ama listenizi yaparken kesinlikle işin içerisinde duygularınızı karıştırmayın. Objektif bir şekilde hem sizin hem de genel olarak insanların birçoğunun sevmediği karakteristik özellikleri tek tek not alın. Daha sonra kendi karakteristik özellikleriniz ile çıkarttığınız notlardaki karakteristik özelliklerini karşılaştırın. Eğer bir eşleşme görüyorsanız hemen buna müdahale etmeli ve kendi karakterinizden bu özelliği çıkartmalısınız. İşte bu yöntemi harfi harfine uygularsanız iyi bir lider olmaya bir adım daha yaklaşmış olacaksınızdır. Şimdi kesinlikle olmazsa olmaz bir diğer özelliğe geçelim. Bu daha çok profesyonel iş insanlarının edinmesi gereken bir özellik. Bir düşünün. Orta seviyede çalışan, beyaz yakalı bir çalışansınız ve bir proje üzerinde çalışıyorsunuz. Ama işin içerisinden bir türlü çıkamadınız. Yapamadığınız, aklınıza takılan bazı noktalar var. Bu durumda sorularınızı kime yönelteceksiniz? Çaycı Mahmut Bey'e, Peki güvenlikçi İsmail Bey'e? Elbette bunlar değil. Hiyerarşik yapıya göre bir üstünüzde bulunan liderinize sorularınızı yönelteceksiniz. Peki şimdi de bir empati yapalım. Soruların yöneltildiği bu liderin siz olduğunuzu düşünelim. Altınızda bulunan çalışanlardan biri odanıza geliyor ve size teknik bir konuda soru soruyor. Eğer işinizde yeterince bilgi sahibiyseniz bu kişinin sorusunu cevaplar ve gönderirsiniz. Tam da bir liderin yapması gereken şey budur. Peki altınızda çalışan bu kişinin sorduğu sorunun cevabını bilmiyorsanız ne olacak? Tam da burada sizi bazı olası felaket senaryoları bekliyor. Öncelikle dürüst biri olduğunuzu farz edelim. Çalışanlarınıza direkt bilmediğinizi itiraf ediyorsunuz. İşte bu bir liderin yapması gereken son şey. Bilmediğinizi söylerseniz çalışanınızın gözündeki saygıyı kaybedeceksinizdir. Peki sorunun cevabını bilmediğiniz halde çok biliyormuş gibi bir şeyler sallarsanız ne olur? Bu çok daha kötü. Eğer o çalışan sizin ona yanlış bilgi verdiğinizi sonradan fark ederse onun gözündeki saygınız bir anda yerle bir olur. Son olarak çalışanınız size soruyu sorduğunda onu sizden daha yetkin başka bir kişiye yönlendirirseniz ne olur? Aslında bu diğerleri arasında yapılması gereken en mantıklı hareket olsa da yine de bir lidere yakışmaz. Bu sanki artık ben senin liderin değilim, git başka bir lidere sorularını sor demek gibi bir şeydir. Tüm bu olası felaket senaryoları ile karşılaşmamak için işinizde olabildiğince fazla bilgili olmaya çalışmalısınız. Yaptığınız işle ilgili her şeyi öğrenmelisiniz. Elbette tüm teknik alanlarda uzmanlaşamazsınız. Ama en azından işlerin işleyişiyle ilgili bilgi sahibi olmalısınız. Şimdi geçelim bir başka maddeye daha. Bu madde özellikle çok kritik. Bir lider olarak kararlı ve kontrolleri elinde tutan bir kişi olmalısınız. Altınızda bulunan insanlar arasındaki düzeni sağlamalısınız. Ama bunu yapabilmek için fazla baskıcı, otoriter bir kişilik tarzına sahip olursanız insanlar zamanla sizden nefret etmeye başlayacak. Ve bunun sonucu olarak da gücünüzü kaybedeceksinizdir. Eğer gerçek anlamda bir lider olmak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle nazik olmalısınız. Kibarca kurduğunuz cümleler ile insanları yönetmeyi, dizginlemeyi ve kontrolü sağlamayı öğrenmelisiniz. Bir diğer olmazsa olmaz lider özelliği ise motive etme özelliğidir. Nerede bir lider olduğunuz hiç fark etmez.
Şirketiniz zorlu dönemlerden geçiyor olabilir. Yönettiğiniz ekip çok zorlu bir proje üzerinde çalışıyor ve bunun sonucu olarak da yorgun düşüyor olabilir. Ya da arkadaş ortamınızda işler yolunda gitmiyor olabilir. Bir lider olarak işler ne kadar kötüye giderse gitsin, siz asla ama asla pes etmiş, güçsüz kalmış bir kişi rolüne bürünemezsiniz. Siz bir lidersiniz ve gözünüzün içerisine bakan onlarca insan var. Bu insanları rahatlatmalı, motive etmeli ve her şeyin tekrar güzel olacağına inandırmalısınız. Ve sahip olmanız gereken bir başka özelliğe daha geçelim. İnsanların güvenini kazanabilmek. Herkesin şüpheyle yaklaştığı, güvenmediği kimse iyi bir lider olamaz. Arkadaşlarınız, ekibiniz ya da çalışanlarınız size güvenmeli, söyleyeceğiniz her şeye inanmalılar. Bunu yapabilmek elbette öyle kolay değildir. Bütün insanların güvenini kazanabilmek uzun zaman gerektirir. Ama tüm güvenleri kazandığınızda tam anlamıyla bir lider olmuşsunuz demektir. Gelin birkaç maddeyle insanların güvenini nasıl kazanabileceğinizi inceleyelim. Öncelikle kesinlikle dürüst ve sözlerini tutan bir kişiliğe sahip olmanız gerekiyor. Eğer sizi lideri olarak gören insanlara yalan söylerseniz ve bu yalanlarınız zaman içerisinde ortaya çıkarsa ya da söz verdiğiniz şeyleri her defasında yerine getirmezseniz bir lider olmayı unutabilirsiniz. İkinci olarak da sorumluluk almayı bilin. Sizin hatalarınız yüzünden kaynaklanan sorunlar için başka insanları sorumlu tutmayın. Bu hatanın sizin hatanız olduğunu kabullenin ve telafisi yapılabilecek bir şey ise bir an önce çalışmalara başlayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilir ve yorum bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.